Mahir Bey? Mahir Bey, daha önceki şikayetlerle ilgili geldiyseniz eğer...
Onu sonra konuşuruz biz. Biz buraya kendimiz için değil, Mavi için geldik. Duymanız gereken bazı şeyler var. Hakan, sen burada bizi bekle oğlum, tamam mı? Geçelim mi içeri?
Tamam baba, beklerim ben seni. Babamı neden şikayet etmişler bilmiyorum ama gerçek bir kahraman o. Bir sürü çocuk kurtardı. Bıçak bile yedi. Annemi de o kurtardı.
Oğlum, en büyük erdem insanın kendisini bilmesidir. Gerisi havacıva, aslan parçası. Geçelim mi içeri?
Çocuğun mirası var diye amcasına mı vermeyeceğiz yani? Yapmayın Allah aşkına. Daha önceden de Şahin Bey'e katil dediniz. E şimdi de bunu mu buldunuz?
İşte böyle düşündüğünüzü bildiğimiz için biz de Şahin Bey'le görüştük. Önce şunu bir dinleyin. Ayşegül, bu nasıl oluyordu ya? Ha?
Nasıl görüşme ayarladınız?
Yani biz çocuğu almak istediğimizi söyledik. Şahin Bey başta kabul etmedi tabii ki. Hatta bizi evden içeri almadı ama buyurun siz kendiniz dinleyin.
Hadi kardeşim hadi. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Çocuk mocuk yok size.
Ya bir dur, bir dur, bir dur.
Önce bir teklifimizi dinleyin. Belki işinize gelir.
Ne teklifi o?
Biz burada deva umuduyla paradan bahsediyoruz. Yani kapı önünde mi konuşturacaksın bizi? Almayacak mısın içeri?
Bir dakika.
Maviyi saklıyorlar. Kaydediyor.
Geç.
Şirin nerede? Nereye sakladınız Şirin'i?
Sana ne? Sen kimsin? Sana hesap mı vereceğiz? Hı? Kim bu Şahin?
Bizim kızın kaldığı yuvadan çöktüler, bırakmıyorlar.
Çocuk bizim çocuğumuz. Sizin derdiniz ne?
Şirin'i ben doğurmadım ama onunla aramızda bizim özel bir bağ oluştu. Mahir Bey babası oldu, ben annesi oldum. Ondan vazgeçmeye de niyetimiz yok.
Bunun için de her şeyi yapmaya hazırız.
Oturalım o zaman.
Bu Mavi'nin, yani Şirin'in işte siz anladınız. Üzerinde epey bir miras varmış. Ama tabii bizim bundan hiç haberimiz yoktu.
He, kesin yoktu.
Ha, kesin yoktu canım. O yüzden çökmediniz yani çocuğa.
Yoktu kardeşim işte. Yoktu. Şimdi biz diyoruz ki çocuğun velayetini Ayşegül Hanım'a verelim. Ayşegül Hanım da üzerinde ne kadar mal mülk varsa reddi miras yapılsın. Otomatik olarak bütün mal mülk de sizin üzerinize geçsin.
Olabiliyor mu böyle bir şey?
Ya olmaz olur mu? Oluyor tabii. Üzerinde de epey mal, mülk, para, pul, arsa vesaire varmış çocuğun.
Yani velayeti bize vereceksiniz. Annesiyle babası biz olacağız. Parayı da siz alacaksınız.
Ay vallahi ver gitsin Şahin. Ya Nemrud'un teki zaten biliyorsun dün neler yaptı.
Evet baba ver gitsin. Onun kahrını mı çekeceğiz?
Evet baba ya. Ya tokat atıyorsun susmuyor. Ardiye'yi kilitledik. Bugün hala bağırıyordu. Vallahi uslanacak gibi değil.
Ay onursuz anasını çekmiş yani ne olacak ki?
Ya zaten soysuz ailenin tekinden geliyor. Rahmetliye kaç defa söyledim buradan kız alınmaz diye. Onun için aramız bozuldu.
Ay vallahi ver gitsin Şahin. Zaten köye yollayacaktık biliyorsun. Ay ne dayaktan anlıyor ne bir şeyden. Ama bak anca ağzını bağladık da öyle sustu.
Ömer Bey şu telefonu verir misiniz? Mavi'ye böyle davrandıklarını duydukça sinirlerime hakim olamıyorum. Kusura bakmayın.
Hadi Ömer kardeşim. Hadi gidip alalım kızımızı. Bak ağzını bağlamışlar, tuvalete kapatmışlar. Özyeşini bunların yanına mı vereceğiz kızı?
Tamam. Önce resmi bir yazı çıkarttıralım da.
Ya ne yazısı Ömer Bey? Resmi yazıyı bekleyecek halimiz mi var bizim? Hadi.
Tamam canım, kızmayın hemen. Yani öyle uzun uzadıya bir şey değil. Ben onu yolda hallederim. Buyurun çıkalım.
Çıkalım.
Mahir, Mahir gel otur şuraya, kanamış.
Yok yok. Önce gidip kızımızı bulalım da sonra otururuz. Hadi Ayşegül hadi. Haydi bakalım aslan parçası.
Gel Alikan gel.
Haydi bakalım.
Ulan amma tuhaf öylesin be. Bir saniye rahat durmadın ha. Bana bak. Ağzını açacağım. En ufak falsonda daha sıkı bağlarım. Anladın mı? Sabret birkaç gün daha anam baban gelip seni alacaklar. Döneceksin yuvaya.
Gerçekten mi? Nasıl alacaklar?
Anlaştık biz onlarla. Birkaç imza kaldı. Ondan sonra ne halin varsa gör.
Ben. Evet.
İyi günler. Sosyal hizmetlerden Ömer Bilgin ben. Çocuğu getirin lütfen.
Ay ne oldu memur bey?
İsa, Musa. Kapatın bunu bir yere çabuk. Sesi çıkmasın.
Sus, sessiz ol. Sus, sessiz ol. Musa ayaklarından tut. Musa ayaklarından tut.
Şahin, bir baksana buraya.
<laughs> Hoş geldiniz. Buyurun Ömer Bey.
Yok, şöyle geçelim. Siz çocuğu getirin lütfen.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Çocuğun üstün menfaatleri gereğince Şirin'i sizden almaya geldik. Sorun çıkartmayın Şahin Bey.
Bunlar bir şey çevirdiyse mutlaka yalandır, iftiradır.
Şahin Bey, beraber yaptığımız görüşmeyi biz kayda aldık. Aldığımız kaydı da Ömer Bey'e seyrettirdik. Bu yüzden uzatmayın. Getirin kızı da gidelim.
Anne! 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 Sonunda geldiniz. Ben gece gelirsiniz demiştim.
Kızım.
Mavi.
Baba.
Mavi.
Baba.
Kurtardınız mı? Oh be! Ne haber babamın mavisi?
Bu kim?
Tanışın yavrum. Abin.
Abi mi?
Öyle. Cıkcık ikimizin de babası olduğuna göre evet biz abi kardeşiz. Kendine bir kız kardeş ister misin?
Bilmiyorum. Çok ani oldu. Gülay annemle Mavi evlat mı edineceksiniz?
<laughs> Aman aman. Benim burada çok güzel bir annem var.
Nasıl ya? Benim kafam karıştı şimdi. Sen benim kardeşimsen, Ayşegül abla senin annense benim de mi annem oluyor yani?
Yok. Ben senin annen değilim. Senin bir tane annen var zaten. Ayşegül ablan olarak kalmaya devam edeyim, olur mu?
Bence de ya. Kafam salataya dönüştü şu an.
Vallahi salatalık bir durum yok. Ben sana anlatırım. Bu arada abisin diye bana abilik taslayamazsın, haberin olsun.
Allah Allah kızım. Abiysem taslarım. Hem ben gördüm filmlerde abi nasıl olunuyor.
Ya nasıl oluyormuş abi? Ha?
Evde saçını falan çekeceksin, okulda koruyacaksın.
Ha, çok çektiririm ben sana saçımı. Görürsün sen. Mahir! Mahir! Baba! Mahir! Baba! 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 Pollyanna ne yapacağız? Pollyanna! Baba! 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 Aç baba! Baba! Baba!
Mahir!
Baba!
Telefon.